<laughs> Aa, kim ağlıyor? <laughs> Aa, Niloya, Bade siz mi ağlıyorsunuz? <laughs> Ne oldu, neden ağlıyorsunuz? Ya Masal'la Melekgül parka gitti ama bizi burada bıraktılar. Aa, sizi mi bıraktılar? Parka mı gittiler onlar? Ama onlar sizsiz gitmez ki. Bilmiyorum işte, gittiler. Biz de kaymak istiyoruz. Tamam tamam, ağlamayın, durun ya, ben sizi hemen götürürüm onların yanına, tamam mı? Tamam o zaman, hadi gelin bakalım, gidelim. Hadi bakalım gidelim, ağlamayın tamam mı? Ben de size hemen götürürüm. Bakın neredeler bunlar? Park işte karşıda. Hadi bakalım gidelim, parktalar mı Berra? Hemen bakalım. Masal, Melekgül. Bakın Masal orada. Gördüm ben Masal'ı. Masal, Melekgül ne yapıyorsunuz siz burada?
Oyun oynuyoruz.
Ama Berra'yla Ama Berra'yla Nilo'yu unutmuşsunuz kızım. Çok ağlıyorlardı piknik alanında.
Ne? Ay unutmuşuz anne.
Ya bizi de alın ya. Biz de sizinle oynayacağız Masal. Masal bir de onları unutmayın anneciğim. Çok üzülüyorlar. Melekgül de tepeye çıkmış.
Tamam.
Aa, bu ne kadar güzel bir kaydırak böyle. Kaymak ister misin?
Onlar otursun, ben ben melekliği
Ya ben Melekgül'le kayacağım. Tamam Berra çık. Melekgül kucağına al. Melekgül kucağında kaysın. Gel bakalım. Al bakalım Berra'yı. Melekgül kucağında Berra'yla kayacakmış. Sen mi tutacaksın Masal?
Evet.
Arkadaşlar bakın Masal da kardeşine yardımcı oluyor. Hadi kay bakalım. Hop kaydı. <laughs> Berra önce kaydı. Şimdi de kim geliyor? Tabii ki Melekgül geliyor. Kay bakalım Melekgül.
Ya ee, hadi.
Hadi kay bakalım.
Bir.
Hadi bakalım. Üç geliyor. Melekgül de geldi. <laughs> Masal tuttu onu. Kızlar bu evin içine çıktınız mı siz yukarıdaki evin içine? Hadi çıkın bakalım nasılmış onun içi de, ben çok merak ettim arkadaşlar. Nasılmış? Bir bakalım bakalım. Masal tırmanıyor. Oradan mı tırmanıyorsun? Tırman bakalım Masal.
Bilerek bu.
Bence yapabilirsin. Hadi bakalım. Aa, aradaki şeylerini koparmışlar ama nasıl çıkacaksın ki? Yan taraftan dene bakalım. İplerini kopartmışlar. Oradan çıkamayabilirsin. Hep arada ipleri kopmuş. Bence merdivenden çıksak daha iyi olmaz mı?
Tamam.
Hadi koşun bakalım. Bir çıkalım bakalım. Ya yine bizi unuttunuz. Ay eyvah eyvah arkadaşlar. Yine Nilo'yla Bade'yi unuttuk. Gel bakalım. Gelin gelin. Siz de unuttuk. Özür dilerim sizden. Hadi siz de gelin bakalım. Çıkalım bakalım arkadaşlar. Burada evin içini ben de çok merak ettim.
Arkadaşlar burada sallanan köprü var.
Hadi çıkın bakalım.
Orada melek korkuyor, o yüzden ona yardım ediyorum.
Sallanan köprü mü var? Hii, ne kadar ilginç. Geçin bakalım.
Aa!
Aa bakın arkadaşlar, sallanan köprü de varmış. Çıkın bakalım üstüne. Çıkın sallanan köprüye. Melekgül sen her şeyi istersen yapabilirsin. Bence korkmana hiç gerek yok. Hadi bakalım.
Devamlı geldi ya.
Çıkıyor bunlar.
Ah, Melek de sallanan köprüden geçiyor. Sallanan köprüden geçiyoruz. Ve eve mi vardınız? Hadi girin bakalım evin içine. Ah, evde kim var? Tık tık, evde misiniz komşu?
Evet.
Hu hu komşu, Masal oradan bakıyor arkadaşlar. Müsait misiniz? Size gelebilir miyiz?
Evet.
Tamam, hemen geliyoruz. Hadi Niloya biz de gidelim. Tamam, hadi gidelim. Hadi hadi hemen onlara gidelim, ziyarete gidelim evlerine, olur mu? Arkadaşlar biz parkta Masal'la Melekgül'ün evine ziyarete gidiyoruz. İşte buradan böyle çıkıyoruz. Aa, burada gerçekten de sallanan bir köprü var. Hadi bakalım Niloya, nasıl geçeceğiz buradan? Hadi bakalım Niloya, sen bir dene bakalım. Ay ay. Ay Yasemin, bu gerçekten sallanıyor. Ay ben de sallanıyorum. Nasıl yapacağız ki? Ay bilemedim vallahi arkadaşlar. Bakın bu gerçekten sallanan köprü.
Lilea.
Masal, evinize sallanan köprü mü yaptırdınız?
Dikkatlice.
Masal geliyor sallanan köprüden.
Dikkatli böyle gideceksin.
Heh, Niloya'yı al Masal, al al al. Ay teşekkür ederim yardım ettiğin için. Ay Masal da sallanan köprüden sallana sallana gidiyor. Arkadaşlar bakın ne kadar da çok sallanıyor. Hii, aman eyvah eyvah, ben nasıl geçeceğim şimdi buradan? Ay Masal, bu çok sallanmaya başladı.
Ay anne çok Da, nasıl nasıl geçeceksin? Kopartacak mısın sen yoksa?
Ay bakayım arkadaşlar, çok sallanıyor. Ben nasıl geçeceğim? Geçiyorum. Ay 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 ay. Arkadaşlar çok sallanıyor. Ay eyvah eyvah eyvah. Ay geliyorum geliyorum. Hemen koştum, ben de evinize geldim.
Yavaş hadi. Şimdi bunları kaydıracağım.
Hadi bakalım. Bakalım arkadaşlar, burada çok güzel ev varmış.
Ama çok korkuyorum abi.
Hadi bakalım kayalım şimdi. Kayın bakalım.
Çok korkuyorum.
Ay Niloya gitti, uçtu. Masal kayıyor. Kay bakalım Masal. Masal kay.
Çok korkuyorum.
Uf, Masal uçtu arkadaşlar. Şimdi sıra Melek Gül'de. Hadi bakalım Melek Gül, sen de kayabilirsin bence. Ablası Melek Gül'ü tutacak arkadaşlar. Melek Gül de kayıyor. Kay bakalım Melek Gül, kayabilirsin. Ablan seni tutacak. Evet, Melek Gül kayıyor.
Ben geçeceğim.
Kay bakalım Melek Gül. Hadi bir, iki, üç. Benim kızım kayar ki. Harikasın Melek Gül. Bir.
Ama.
Hop, kaydı Melek Gül. Masal da onu tuttu. Hadi bakalım biz yine bu köprüden devam geçelim. Bu sallanan köprü arkadaşlar, bakın nasıl da sallanıyor. Eyvah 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 eyvah. Ben de geçiyorum sallanan köprüden. Geçtim. Aa, buradan geliyorlar şimdi. Hemen geliyorum, sizi yakalayacağım ben. Geliyorum, siz gene Niloya ile Berra'yı unuttunuz. Siz görürsünüz. Ben şimdi size kızacağım. Gelin buraya. Niloya ile Berra'yı niye unuttun? Gel buraya sen de. Gel buraya. Masal fırtına gibi uçtu. <laughs> Melek Gül de uçtu. Gelin buraya. Kızlar ben şimdi onlara kızacağım. Tamam mı? Onları bir yakalayayım. Onlar görürler. Gelin buraya, sizi var ya. Evet, sizi yakalayacağım. Gelin hemen buraya. Bir de kaçıyorlar ya. Bakar mısınız? Nereye gittiler? Melek Gül nereye gittin? Melek Gül nerede? Burada sen görürsün, seni yakalayacağım şimdi Melek Gül. Gel buraya, Melek Gül'ü yakalıyorum. Melek Gül de gitti. Masal da geldi. Evet, bunlar çok hızlılar. Ben sizi yakalayamıyorum. Tamam tamam, kızmayacağım. Ceza da vermeyeceğim. Ama Niloya ile Berra'yı yalnız bırakmayalım. Hadi gelin onların yanına gidelim. Yazık ya onlara. Yazık, hadi koşun onları da alın. Onlarla birlikte kayalım.
Koş bakalım. Aa, Elisa Su da geldi. Hoş geldin Elisa Su. Sen de kaymak ister misin? Hadi bakalım sen de kay. Babası biliyor musun burada çok ilginç şeyler var. Sallanan köprüler var. Bak şimdi Masal sallanan köprüden geçiyor. Bakın sallanan köprüden geçiyor Masal arkadaşlar. Nasıl da sallanıyor. Hadi bakalım geç. Evet, Niloya'yla mı kayacaksın sen? Tamam hadi koş gel kayalım. Hadi çık bakalım.
Hadi gel. Gel Elisa, ben seni.
Çık bakalım. Berra dur, düşeceksin. Elisa Su Berra'yı al. Al Berra'yı. Al, ablan üstüne kaymasın. Kurtar Berra'yı. Aferin sana. Hadi kay bakalım. Masal uçuyor şimdi. Bakın bakın bakın. Masal uçtu. <laughs> Masal uçtu, gerçekten uçtu. Melekgül de uçuyor. Ablası onu tutuyor ki. Elisa Su. Elisa Su da babasıyla kayacakmış arkadaşlar. Elisa Su da babasıyla kaysın. Hadi bakalım. Hadi in bakalım, çıkıyoruz. Elisa Su da babasıyla birlikte kayacak arkadaşlar. Koşuyor bunlar. Çıkıyorlar. Of, şimdi bakın önümüzde köprüye geliyorlar. Masal, evet ikisi geçiyorlar bu köprüden. Orada bir ışıklar yanıyor. Ne ışıkları onlar? Bakın arkadaşlar, alevli köprü mü yoksa bu? Lavlı köprü mü? Işıklar da yanıyor. Ay, o Masal'ın ayakkabısının ışığıymış. Babaları da geldi. Cihat da geldi şimdi. Hadi bakalım, köprüden geçiyorlar.
Masal dur ya.
Sallanan köprüdeler. Çok dikkatli olun, tamam mı? Hadi bakalım.
Hadi geç.
Evet, Elisa suyu da geçiyor. Hadi bakalım kimler sallanan köprüden geçiyormuş böyle. Evet, Melek Gül de geçti köprüden. Evet. Elisa su da geçti ve şimdi parkuru bitirdi Masal. Kaydı. Ödülün sahibi oldu. Melek Gül de geliyor. Evet, şimdi de Elisa Su kayacak babasıyla. Bakalım uçacaklar mı arkadaşlar? <laughs> Cihat geliyor. Kayıyor şimdi. Bir, iki, üç, kayın bakalım. <laughs> Elisa Su'yla babası da uçtu arkadaşlar. Şimdi sıra Melekgül'de. Arkadaşlar Melekgül de kayıyor. Siz de bir daha mı istiyorsun? Melekgül bir daha istiyormuş arkadaşlar. Elisa Su da bir daha istiyor. Onlar kayacaklar. Siz de hemen kanalımıza abone oluyorsunuz ve bu videomuzu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Görüşürüz.